Merve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ilk kez seninle beraber yeni bir formatta aslında çekeceğiz bu bölümü. İlk kez startupları Yollarda TV'ye konuk ediyoruz.
Çok sevindim.
Böyle çok hızlı bir şekilde Notedu ne yapıyor?
<laughs>
Sen kimsin, ne yaptın, nasıl bu fikir aklına geldi? İstersen sen başla, biz arada sana soru sorarak devam edelim.
Tamamdır. Tamam, öyle yapalım. Ben Marmara Üniversitesi'nde hukuk okudum. Biz hukukçularda not çok değerlidir. Çünkü böyle binlerce binlerce sayfa böyle kitap okumaktansa böyle özetlenmiş notları okumak her zaman avantajlıdır. Benim bir arkadaşım hatta böyle okulu bırakıp askıya alıp bunu bir iş haline getirdi.
Not işine mi girdi?
Aynen. Yani ders notu yazıp ilk önce böyle kendi satmaya başladı. Sonra öğrencilere ders notu yazdırıp onları satın alıp onları satmaya başladı.
Vay, süper.
Hatta hala sanırım okulu bitirmeye çalışıyor. <laughs>
O arkadaşı umarım ortak olarak almışsındır.
Düşündük, teklif ettik.
<laughs> İyi fikir yani. <laughs>
<laughs> Ama pek yanaşmadı. Dijital ortam çok korkutuyor insanları.
Tabii. Rahat kopyalanabiliyor vesaire.
Evet gibi aslında ama biz tamamen ona önlem aldık. Ondan da bahsederim. Böyle bahsederken işte böyle çok notlar, nasıl öğrenciler çalışıyor, herkesin nota ihtiyacı var falan falan. Benim de eşim bilgisayar mühendisi. Oradan dedi ki neden bu işi bir dijital ortama taşımıyoruz madem ki var böyle bir şey. Öyle yani Notedu öyle başladı. Notedu ne yapıyor? Öğrencilerin ders notlarını satabilecekleri, satın alabilecekleri bir platform.
Bir pazar yeri.
Pazar yeri, aynen öyle. Öğrenci ders notunu koyuyor. Diğer öğrenci geliyor, beğeniyor, bakıyor, puanına bakıyor. İçeriğine şöyle bir göz gezdirebiliyor. İlk sayfasını görebiliyor çünkü. Beğendiği notu satın alıyor. Öğrenci kazanıyor. Biz içinden sadece komisyon alıyoruz.
Süper.
Yani ders notunu satan öğrenci gelir sağlıyor. Ders notunu alan öğrenci derslerinde başarı sağlıyor.
Dersleri de başarılı oluyor.
<laughs> Win-win bir ortam var.
Kazan kazan.
Öyle.
Şey bir sorayım kısaca hemen. Öğrenci yüklerken ders notunu ne gibi doğrulaması, yani bir editörü var mı arkada bunu kontrol eden, yoksa yüklediğim gibi açılıyor mu ders notu?
Editör kontrolünden geçiyor mecburen.
Okey.
Çünkü telif haklarını kontrol etmek zorundayız. Yani kalkıp bir kitap koyamaz. Kendi ders notunu koymak zorunda. O yüzden biz böyle basit bir tabii içerik kontrolü demeyelim ama bir editör kontrolünden geçiyoruz. En azından saçma sapan bir içerik koymasın ya da bir telif hakkı olan bir şey koymasın. Kendi ders notunu koysun diye bir editör kontrolünden geçiyor.
Evet, süper.
Ne kadar oldu başlayalı?
Temmuz'da kuruldu Notedu. İTÜ Çekirdek'le başladık aslında.
Ne zaman açtınız? Aa, süper.
Yarı finale kadar İTÜ Çekirdek'le geldik. Oradan çok şey öğrendik.
Onun sonrasında da şirketi kurmaya karar verdik. Temmuz'da şirket kuruldu. İşte daha bir senesini doldurmadı. Tazecik bir girişimiz.
Siteyi açalı peki şirket kurulmadan önce açmış mıydınız yoksa?
<laughs> Böyle bir beta sürümü yayınlamıştık. Ne var ne yok, nasıl yapabiliriz diye. Ama zaten şirket kurulmadan birkaç ay önceydi o da. Hemen ardına şirketi kurduk. Yani şirketi kurarak biz devam ettik. Çünkü ne oluyor, satış oluyor mu, talep var mı onu görmek istedik.
Süper.
O yüzden kurduk, başladık.
Peki şu an platform büyüklüğü nedir? Kaç kullanıcı var? Kaç doküman var? Satış ne kadar var?
Şu an 450 civarında onaylanmış ders notu var. Var olanlardan satışlar dönüyor.
Süper.
Hangi bölüm en çok?
Kullanıcılarımız...
Hukuk mu?
Biz ilk önce hukuk diye düşünmüştük aslında. Çünkü en çok orada talep var gibi ama tam tersine sonradan dedik ki hukuk notları çünkü böyle 350 sayfa, 500 sayfa falan.
Hadi canım. Ansiklopedi yazmış çocuklar yani.
Genelde öyle.
İyi ki bilgisayar mühendisi olmuşuz ha.
Vay
Ben düşünemiyorum yani.
Böyle dedik ki ya herhalde mühendislikler falan daha çok satacak dedik sonrasında. Çünkü 10'ar sayfalık, 15'er sayfalık böyle dijital okumak kolay. Ama yok, yine de hukuk satıyor. Yani o 500
Hukuk iyi
Vay.
sayfada olsa ya normal ders okuma
gidiyor yani.
Çok değerli ama o ders.
yani kağıt olarak da alıyor.
Hı hı.
Dijital kısmını da alıyor. Yani bizim hukukçular biraz şeydir böyle ne kadar şey varsa hepsini okuyalım modundadır. O yüzden bütün kaynaklar
Zor iş ya.
Fazla
<laughs>
Avukat olmak, bütün avukat arkadaşlara saygı duyuyorum
bilgi göz çıkartmaz.
bütün kaynaklar var.
yani.
Evet.
Peki üniversite üniversite mi arıyor? Nasıl yapıyor içeride? Yani
İçeriye direkt not adını da yazabiliyor. Seçerek de gidebiliyor. İşte üniversite, bölüm, not girilirken yani ders notunu koyarken tüm bilgileri
sınıf, dönem.
<laughs> Sınıflandırıyor.
yazmak zorunda. Evet, ders notunu koyan. Buna özellikle dikkat ettik çünkü bu şekilde rahat
Evet,
Arama aynen
buldurabiliyoruz.
indeksleme işini çözebildiniz.
bence de.
Evet, yani hocasını, dönemini, içeriğini, her şeyini yazıyor ders notunu koyan. O yüzden de çok rahat bulunuyor.
Büyüme nasıl? Yani şeye nasıl ulaşıyorsunuz? Öğrenciye nasıl ulaşıyorsunuz?
Öğrenciye tabii böyle Facebook, Google reklamları en çok oradan evet öğrenciyi bulabiliyoruz.
Hı.
Birazcık da üniversite geziyoruz.
Ha, geziyorsunuz.
Yani festival dönemleri falan, evet.
Aa, süper.
Mümkün oldukça işte bir stand kuruyoruz, öğrencilere kendimizi tanıtıyoruz. Çünkü öğrenci soru sormak istiyor.
Doğru.
Bizdeki en büyük problem kopyalanır. Yani çünkü dijital bir şey.
Kopyalanır ama zaten bu arada yani fotokopicilerde en çok şey fotokopicilerde yani gider birçok ders notunu fotokopiciden alırsın.
Evet.
Orada hani öğrencinin adı falan da yazar ama esas yani zaten fiziki olarak dolaşıyor ders notunu gezdiren öğrenci.
Ya şöyle dijital birazcık daha insana şey geliyor. Yani ben bunu satın alırım ve bütün arkadaşlarıma atarım. Hani indiririm bilgisayara ve dosya olarak atarım.
Notedu'da indirmek yok.
Direkt uygulamadan online okuyor.
İndiremiyorsun. Online okumak zorundasın ya da uygulamadan okumak zorundasın.
Süper, elinize sağlık.
Uygulamamızda işte bir aya kadar Android çıkıyor. Kısa bir süre içinde de diğeri de çıkacak iOS'ta.
Çok iyi.
Öyle. İndiremediği için de paylaşamıyor. Tabii ki bunun çok fazla şeyi var işte böyle screenshot alıyor
Ha, süper.
Tabii ki.
Ya ama öyle
falan falan.
Bayağı uğraşması lazım ama yani.
yani cep ya bu arada yani koca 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 holdinglerde de bu
<laughs> Uğraşıyor öğrenciler bu arada.
Şöyle,
problem var. Yani düşünsene şirket belgelerini bir sürü güvenlik yazılımı koyuyorlar.
<laughs> Tabii ki.
Adam cep telefonu orada fotoğrafını çekiyor. Ofisten dışarı çıkıyor, paylaşıyor. Bunu engellemek çok zor yani.
dünyanın en büyük online eğitim sitesi Udemy.
Ha.
Evet.
Kursların çoğu torrentlerde var.
Ha, işte
Evet.
Ama bu şeyi engellemiyor. Yani yine satış var. Yine
Evet.
tabii tabii.
100 milyon dolarlık, yani 100 milyon dolar yatırım almış bir şirket yani.
Evet. Evet. O yüzden bence doğru yoldasınız.
Sonuçta bence şeye odaklanmak lazım. Aynen öyle. Hani daha fazla içerik üretip satmaya
Yani aynı öyle.
Evet.
odaklanmak lazım.
Yani şeye odaklanmaktansa böyle hani güvenli olsun, şu olsun, bu olsun kafayı yemektense iş yapmak bence daha önemli yani.
İşte biz birazcık da böyle ders notunun fiyatını uygun tutup aslında değerini arttırmaya çalışıyoruz.
Hı.
Şimdilik yok ama işte böyle bir mesajlaşma gibi bir şey de yapmayı planlıyoruz. Öyle olursa hani ders notunu satın alanlar arasında böyle bir chat ortamı gibi bir şey de olacak.
Bir interaktif bir yapı da olabilir.
İşte 2 liraya aldığı ders notundan aslında fotokopiciden aldığından daha fazla değerli bir şey eline geçmiş olacak.
Doğru. Çünkü o notu alan diğer öğrenciler interaktivite yapabilecek, konuşabilecek, sorusunu sorabilecek.
Aynen öyle. Yani amacımız o aslında.
Bence çok mantıklı.
Minimum değerde, minimum fiyatta daha fazla değerli bir şey öğrenciye katmak.
Kaç kullanıcı var şu an ve büyüme planınız var mı? Önümüzdeki 6 ay, bir yıl gibi bir hedef var mı?
Şu an için tahmin ediyorum ki çok emin olmamakla beraber 2000'e yakın bir kullanıcımız var diye biliyorum.
Var, süper.
Yavaş yavaş da artıyor. Yani dediğim gibi şirketi biz kurup böyle başladık. Hemen böyle sürdük. Yavaş yavaş tanıyor öğrenciler. Artıyor. Ya katlanarak artıyor.
Siz de öğrencilere ulaşmayı öğreniyorsunuz.
Harika.
Daha doğru kanalları öğreniyorsunuz.
Aynen öyle. Ya biz öğrenciye ulaşmak zor bir şeymiş. İlk önce çok kolay <laughs> zannettik. Ya öğrenci ya böyle aktiftir, Facebook'tadır, Google'dadır falan.
Facebook'tadır, bilmem nedir.
Yeah.
Değil. Yani öğrenci çok seçici bakıyor. Ya ben buna sonra tekrar bakarım diyor. İşte
Bir defa geliyor, bir daha aradığını bulamıyor, sonra bir daha gelmiyor.
aynen öyle. Zaten en büyük problem o. Yani o dengeyi kurabilmek.
O tavuk yumurta yumurta tavuk hikayesi orada da çok var.
Evet.
Yani gel aradığı ders notu orada yok ama belki bir ay sonra o ders notunu başka bir öğrenci koydu ama gelip bakmadığı için senden haberin olmuyor vesaire.
Aynen öyle.
Onun bir challenge'ı
Aynen öyle.
Bayağı büyür aslında.
var.
İlginç şeyler var yani.
Tabii tabii çok çok
<laughs>
İlginç şeyler.
kesinlikle.
Ya öğrenciye söyleyince çok hoşuna gidiyor.
Şey sorayım.
Pazar nasıl? Hiç böyle bir öngörünüz var mı ya?
Birebir.
Yani Türkiye'de ne kadar bu büyüyebilir?
Türkiye'de öğrenci çok fazla.
Öğrenci çok fazla, aynen öyle ya.
Yani üniversite öğrencisi zaten çok fazla artıyor da.
Ha, aynen.
Hoş, üniversite öğrencileriyle de kısıtlı kalmak istemiyoruz. Biz arttırmak da istiyoruz aslında. Liseye falan da inelim istiyoruz ama şimdilik tabii ki kısıtlı. Yani üniversite öğrencileriyle kısıtlı. Ama talep var.
Yatırım almak istiyor musunuz? Diğer sorum o.
<laughs> Yatırım şu aşamada almak istemiyoruz. Biraz evet, kendimizi finanse ediyoruz şimdilik.
Kendi yağımızla iyi kavruluyoruz ha.
Birazcık daha büyüdükten sonra o zaman belki
Daha da büyütmek için, daha çok öğrenciye ulaşmak için olabilir.
aynen öyle. Onu düşünüyoruz yatırım için.
Ben bir son bir şey daha soracağım. Rakibiniz var mı?
Rakibimiz var. Cüneyt Arkın'ın oğlu.
Aa.
<laughs> Dersleri kurtaran adam diye bir şey yapmış. <laughs>
Gerçekten mi?
<laughs>
Gerçekten Cüneyt Arkın'ın oğlu mu yoksa?
Evet, gerçekten öyle diyebiliyorum ben. <laughs>
<laughs> Vay, çok iyiymiş. <laughs> İyi marka.
Onları da biraz takip ediyoruz ama onlar bizden biraz daha farklı çalışıyorlar. Onlar <clears throat> öğrencinin parasını belli bir miktara geldikten sonra ödüyorlar. Onlarla şöyle bir farkımız var. Mesela 50 lira diyor, sınır koyuyor. Sen 50 lira kazanırsan ben sana paranı gönderirim. Bizde öyle bir şey yok. İyzico ile çalışıyoruz.
Süper. Süper.
İyzico bizim payımızı bize gönderiyor. Öğrencinin payını öğrenci.
Anında ayırıyor. Evet.
Yani 1 lira bile kazansa öğrenci her
Vay.
Anında.
çarşamba hesabına geçmiş oluyor.
Mükemmel.
Süper ya. Bence çok
Evet.
Bence de çok
önemli. Öğrenci için çok güzel bir şey bu yani.
Öğrenci için çok güzel bir şey çünkü 5 lira kazandıysa 5 lira yani. Onun için önemli.
Evet.
100 lira kazandıysa 100 lira. Yani anında hesabına geçmiş oluyor.
Bir de şey diyeceğim. Öğrenci kendi notunu sizin sayfaya yükledikten sonra gidip reklamını da yapıyordur yani. Buraya notu
Tabii tabii.
Tabii canım.
koydum, gidip alabilirsiniz.
Tabii tabii görüyoruz öyle.
Bedava verir mi ondan sonra?
<laughs>
<laughs>
Yani şeyde de Udemy'de de öyle değil mi? Mesela sen orada eğitim yaptıktan sonra kendini sosyal medyada duyuruyorsun ki gelip insanlar senin eğitimini alsın.
Tabii canım. Aynen öyle.
Aynen öyle paylaşıyorlar. Zaten direkt uygulamadan da hani paylaşabiliyor. Şeyden de başka istediği Facebook'tan da.
Öğrenci için önemli şey gelir elde etmek yani.
Tabii tabii, düzenli olarak gelir elde ediyor.
Yaptığın notlardan para kazanıyorsun. Daha ne istersin öğrenci hayatından?
Ya çok güzel bir şey çünkü normalde gidiyor fotokopiciye satıyor. Fotokopici ona 20-30 lira bir şey veriyor. Ama burada bir sınırı yok yani ne kadar çok satarsa o kadar çok.
Tabii tabii. Ya bir de birinci sınıfta yayınladığım bir not, ders notunu bir sonraki sene gelen öğrenciler de oluyor. Bir sonraki
Evet.
Aynen öyle.
gelen de oluyor.
5-10 yıl, 10
Ya şu
Sürekli bir gelir kapısı olabilir yani.
yılda ya 5 yıllık bir ömrü vardır yani.
Bence de var.
ben eski ders notlarımı koydum. <laughs> Ve ben yani dersleri böyle takibi olan falan bir insan değildim. Ve bulduğum 3-5 şey notlarımı denemek için koyup en çok ben satıyorum.
Vay. Bu arada bir şey diyeceğim. Ahmet abinin ders notları çok iyi. ABAP kursları var. Onları koyabilirim.
Oo.
<laughs> Ders notları.
<laughs> Varsa evet lütfen yayın.
Evet.
<laughs>
Ders notu olan herkesi Notedu'ya davet ediyoruz yani.
Evet, Notedu bekliyoruz.
Merve çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Yani size başarılar diliyorum.
Keyifliydi. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bence çok keyifli bir iş yapıyorsunuz. Eğlendiğiniz de belli.
Eğleniyoruz ya.
Evet.
Güzel. Yani kendi kendimizdeyiz.
Çok güzel.
Ama hoşumuza gidiyor yani.
Süper. Çok teşekkürler katıldığın için.
Güzel bir şey. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler katıldığın için.
Çok sağ olun.
Lütfen bölümü beğendiyseniz paylaşın. Bu formatı beğendiyseniz de ben yorumları bekliyorum.
Girişimler yollarda.
Evet, girişimler yollarda diye bunu <laughs> duyurmaya çalışacağız.
Yollarda.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.